Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, videomuzda pötürcük ayakkabı nasıl alınır e, adlı bir video çekeceğim. Arkadaşlar ilk adım olarak e, bu şapkayı da aldığımız yere giriyoruz. Giriyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi e, pötürcükleri toplayacağız. Arkadaşlar hangisinden çıkacağı belli değil. Yani kimisinde en büyüğünden çıkıyor, kimisinde öylesine birinden çıkıyor. Ee, yani o belli olmuyor. Bundan çıkmadı. Böyle bir iksir çıktı. Onu da deneriz. Şimdi bu pötürcüğü.
Arkadaşlar size ilkinde de çıkabilir veya e, tam orta, yani tam yapmak üzereyken de çıkabilir. Öyle Evet.
Ya da sonuncusunda da.
Pes edersiniz e, ama sonra belki çıkar bir tane daha bulunca.
Evet. Yani dediğim gibi şey olmuyor. Belli olmuyor hangisinde çıkacağı.
Siz belli e, şey pötürcükleri öldüreceksiniz.
Allah.
Sonra e, herhangi birisinde çıkacak arkadaşlar.
Böyle rengarenk olması çok güzel bence. Pötürcüklerinde, ayakkabılarında. Kardeşim aldı bu ayakkabıyı. Ben video çekeceğim diye almadım. Bakın siz ne kadar düşünüyorum.
<laughs>
Şimdi uçmamız lazım.
Ben diğer sahte hesap açıp e, şey yapacaktım. Sahte hesaptan e, pötürcük nasıl alınır videosu çekecektim. Senin aldığını sandım.
Ama almadım.
Neyse. Üstlere doğru çık. Dur dur.
Tamam.
Oraya değil.
Şu kaledekine gideceğim çünkü genelde ondan çıkıyor.
Evet orada oluyor arkadaşlar.
Ama bana ilk şu şapka şeyden çıkmıştı. Az önce şey yaptım pötürcüklerden.
Tamam.
Ya öldürmüşler pötürcüğümü.
Burada yok ya. Var mı? Bak var var. Hadi al şimdi.
Nerede?
Var kardeşim orada.
Ya iyi de onlar büyük pötürcük değil ki.
E kardeşim herhangi birisinden çıkıyor.
Ha, tamam. Şu tablet çok kasıyor da. Neyse. Bundan da çıkmadı. Çıksın artık.
Sürpriz kutu gelecek. Birazdan. Ondan çıkabilir.
Evet. Ama
Arkadaşlar belli pötürcükleri öldürünce sürpriz kutu geliyor. Oradan belli ödüller çıkıyor. Oradan da e, şey ayak nedir? Ayakkabı mıydı neydi ya unuttum.
evet, ayak.
Pötürcük nasıl çıkıyor işte e, pötürcük ayakkabısı çıkacak.
Pötürcük ayak. Hadi ya. Niye hala olmadığını anlayamıyorum. Büyük pötürcük ha.
Biraz sabret. Kardeşim hadi bunu öldür.
Tamam. Gel buraya büyük pötürcük.
Kral.
Kral pötürcük. Burada kendini küçük görüyorsun niyeyse. Bu bir hata veya bug değil arkadaşlar. Ya öldürmesen ben öldürüyorum.
Ya sen öldürme.
Ya.
Tamam hadi hadi. Ya, arkadaşlar e, pötürcük ayakkabısı çıktı kardeşime.
Hı. Evet.
Ama illa kral pötürcüğü öldürünce çıkacak diye bir şey yok arkadaşlar. Mesela bana illa kral pötürcüğü öldürünce çıkmadı. Başka pötürcüklerden çıktı. E, bu yüzden arkadaşlar böyle. Bence tatlı bir şey yani.
Evet arkadaşlar.
Siz de
Bizim videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.